İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.
Baba her zaman öyle zaten.
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Biz iyiyiz çok şükür. Bu akşam Bartın yöresine ait tavuklu böreğimizi yapacağız inşallah hep beraber. Paylaşacağız bakalım.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biz bu akşam Bartın yöresinin tavuklu böreğini yapacağız. Kuru yufkalarımızı göstermiştik size. Biz bunları ıslattık. Annem bir taraftan döşemeye başlıyor arkadaşlar. Tavuğumuzu haşladık biz. Tavuğumuzu da göstereyim ben size. Haşladık. Sıcak şu an, birazdan onu çıkartıp güzelce ditmeleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Bir göstereyim ben size. Bütün tavuktan yapılıyor bu. Biz bunu pişirdik arkadaşlar. Bütün tavuktu. Bu şekilde annem döşemeye başladı bir taraftan. Yufkalarımızı ıslatmıştık biz. Bu şekilde annem kuru yufkaları döşüyor arkadaşlar.
Tavuğumuzu haşlayıp suyundan da en son ıslanıyor arkadaşlar.
Ya video ne zaman bitecek?
Arasına yağ falan koymuyor çünkü tavuk çok yağlı.
Kıstım kıstım kıstım.
Yeterince yağsı bol. Çok çok güzel yorumlarınızı alıyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden.
Yufkalarımız böyle oluyor arkadaşlar. Islanınca yumuşadı.
Sevenlerimiz çok.
Çok o.
Sevmeyenlerimiz de çok.
Babanı sevmiyorum.
Hem de yakınlarımızdan. Ama çok iyi oldu böyle bir şeye başladığımızı. Dostumuzu, seveni, sevmeyeni. Her şeyi öğrendik Allah'ıma bir şükür. En yakınlarımızdan.
Hocam.
En samimi arkadaşlarımızdan. Çok istemeyenler varmış. Aksaraylılar derdi. Bizim köyümüz çok düşman birbirine.
Abi sakın Osman şey
Derdi. Yok. Arkadaşlar, Akkız, Ayşegül, bütün sevdiklerim aklıma gelen gelmeye. Her taraf öyle. Bizim buralarda böyle. En yakınlarından destek görmeyin, en yakınlarından. Geriden geriden bakmıyorlar mı? Hepsi sonuna kadar. Biz herkesi görüyoruz Allah'a şükür. Bakanı da biliyoruz, bakmayan da. Ama yorum yok. Olsun. Sevenlerimiz yetiyor Allah'a şükür. Biz de her şeyi öğrenmiş olduk. Ama onlar yapsaydı ben ta komşulardan da çağırırdım, bulurdum. Olsun. Allah herkesin fiiline göre versin. Kalbine göre versin. Rabbim Allah her şeyi görüyor, biliyor.
Arkadaşlar döşedik şeyimizi, böreğimizi fırına koyacağız şimdi. Piştikten sonra tavukla üzerine koyarken de göstereceğiz size. Ben şimdi fırına getiriyorum bunu.
Anne başımı sattı.
Sonra bakarız, sonra bakarız.
Bak
Dur.
Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar.
bak. Hadi açayım.
Böreğimizi davula koyduk. Pişiyor şimdi. Hep beraber sohbet edelim bakalım.
Hayır anneciğim, onlardan değil de başkasından. Al, sonra bakarım.
Şunlar ben.
Ne kadar yaptın yavrum? Bayağı oldu mu?
Yeni başladım zaten.
Hı. Ne güzel oluyor baksana. Elinize sağlık.
Kimden?
Arkadaşlar sizler nasılsınız? Sizler ne yaptınız bakalım? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. İyiyiz çok şükür hepimiz. İşle güçle evde. İşlerimiz bitince oturup
Arkadaş, ben silçeyi değiştiriyorum arkadaşlar.
İşe.
Örneğin bu şekilde. Görünüyor mu Ceren? Bu şekilde arkadaşlar. Kendim yeni başladım buna. Bir tanesini yaptım. Şimdi ikinciye başladım arkadaşlar.
boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Boş yok. Boş yok bizde. Şükür bugünlerimize elhamdülillah.
Şöyle göstereyim. Yeni başladım ben de.
Hastalığımız falan olmasın çok şükür. Cümleye şifa versin Allah. Mübarek günlerde virüs de inşallah başımızdan gider. Dünyaca Allah'ım büyük, Allah'ım Rabbim büyük. Başladığı gibi de gider inşallah. Cemi cümleyi korusun hep beraber. Hep beraber korusun Allah'ım. Bayrama ermeyi nasip etsin. Güzel güzel, virüssüz inşallah. Bu kısıtlamalar da bitsin, rahat rahat gezelim. Gidelim gidecek yerlerimize.
İnşallah.
Sadece bizim burada değil, dünyaca.
Bitirdim. Yeah, yeah, yeah.
Dünyada, bütün dünyada Rabbim yardımcımız olsun.
Yeah.
Tarihe geçtik. Böyle bir şey yok yani. Bu tarihe geçecek bir olay çok. Allah'ım hiç görmediği döneriz inşallah.
Ben de Ben de olayım mı?
Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Bugün siz ne pişirdiniz? Nasıl geçti gününüz? Havalar soğuk, kışa döndük yine.
Kış mı?
Sabah kar yağdı yine buraya.
Havamız çok soğuk.
Anne başka çıkan mı?
Çıkabilirsin hadi bakalım.
Havalar düzelse de bahçelerimize başlasak arkadaşlar.
Anne videoda yok mu?
Çiçek bahçemize, çiçek saksılarımızı
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
doldursak. Bahçelerimizi yapsak, seramızı. İnşallah.
Anne yok, ışık yok.
Büyük sera yaptırdım arkadaşlar.
Yanıyor merdivenin ışığı.
Boyu on iki metre, eni altı metre arkadaşlar.
Hmm.
Bol bol yapacağız, eğleneceğiz hep beraber. İnşallah paylaşacağım arkadaşlar hepsini yaparken.
Dedi kapıyı örtersin.
Sen git örtürüz biz.
Hadi bırak ben örteyim.
Benim önceden vardı arkadaşlar, çok daha büyük. O yıkılınca yaptırmadı kaç seneden beri. Şimdiye nasipmiş. Allah bu zamana nasipmiş. Yap, çok şükür. Bir nişan basık geldi. Çekilecek, o da bitecek inşallah. Pazartesi günü. Böyle arkadaşlar. Daha da yavrum.
Yanlış yapmışım ben de bakayım.
Şöyle aynı üstümüz işlemiş.
Kim oldu? Böreğimiz pişti arkadaşlar. Annem ıslayacak şimdi. Tavuklarımızı da hallettik, dikmeledik üzerine.
Suyundan ıslıyoruz arkadaşlar.
Doğru mu?
Hı hı. Çok da şey olmaz, şey olmaz.
İyi mi? İyi mi? İyi mi? İyi bakınca
Hı hı.
hadi şuraya dök bak, şurası biraz sonra. Olur mu?
Şöyle, şöyle.
Ya.
Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Böyle oluyor bu arkadaşlar.
Taze köy tavuğumuz dedik mi biz köy tavuğu değil.
Tamam.
Taze köy tavuğumuzdan. Kendi tavuklarımızdan arkadaşlar.
Tamam. Oldu bu.
Bizim Bartın yöremize ait tavuklu börek bu işte. Tavuklu böreğimiz. Şunu al yavrum hadi.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Hadi.
Şöyle de göstereyim ben size. Bartın yöremizin tavuklu böreği. Bu akşamlık da böyle olsun dedik arkadaşlar.
Hadi bize afiyet olsun.
Tavuklu böreğimizi yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like'larınızı unutmayın. Bizi sevenlerimiz, sevmeyenlere de selam olsun. Onlar kendini bilir zaten.